Pazar akşamına doğru, gerçi sabahı değil, yola çıkıyorum. Türkiye'ye uçuyorum. Ben de şöyle bir his oluyor. Aynı bir yerde mesela çok şey yaşadıktan sonra gidip böyle bir kafamı dinlendirip o ortamdaki o kötü enerjiyi unutmam gerekiyor. Sürekli bu odada olduğum için şimdi farklı bir yerde bir süre zaman geçtikten sonra buradaki o yaşadığım, o sürekli yaşadığım kötü hisler gidecek. Uçağımı buldum. C platformundan, C kapısından gidecek. Ve şu anda kendime güzel bir mekan bulup bilgisayarımı açıp biraz çalışmak istiyorum. Projeme devam etmek istiyorum. Bu trafikteki yeşil ışıkları, işte kırmızı ışıkları veya arabaları veya insanları görmesi gerekiyor. Bu yüzden bir model yapıyorum şu anda. Bir proje. Bunun üzerine çalışıyorum. Koskoca uçakta en sondaki koltuğu vermişler.
Değerli misafirlerimiz, Pegasus Hava Yolları uçuşuna hoş geldiniz. Koridordaki yoğunluğu önlemek amacıyla el bagajlarınızı koltuk aralarına girerek başüstü dolaplarına yerleştirmenizi rica ederiz.
Amerika'dan ilk böyle İstanbul Havalimanı'na indiğimde düşünüyordum böyle herkes Türkçe konuşuyor nasıl oluyor falan filan diye böyle çok garip geliyordu. Şimdi zaten Almanya'da alıştım için herkes zaten Türkçe konuşuyordu. Şimdi çok büyük de fark olmadı yani. Gayet her şey normal geliyor şu anda. Sokağa çıkana kadar belki aynı olur. Trafiği görene kadar. Şu anda her şeyi geçtim. Pasaport geçtim. Şimdi babamlar geldi. Onlar beni alacak. Onların yanına gidiyorum. Çıkışa geldim.
Gerçekten şu vapur hissi müthiş. Benim Türkiye'ye geldiğimde ilk yapmayı sevdiğim ve en çok keyif aldığım bir şey bu vapura binip böyle Anadolu yakasına Avrupa yakasına geçmek. Gerçekten müthiş bir keyif. Bayılıyorum şu keyfe.
Kepini koymuş başın üstüne. Bir emir gelir başım üstüne. Bekle kuyumcu geliyorum sana der durursun.
Aylar sonra, günler sonra tekrardan Duisburg'dayım. Havanın buz gibi olduğunu hissediyorum ve donuyorum şu anda. Türkiye'de şortla geziyordum ve Türkiye'de böyle giydim. Pantolon ve gömlek giydim. Terliyordum. 3 saat sonra uçaktan indim. Gerçekten donuyorum, böyle titriyorum falan. Ama böyle sanki hiç gitmemiş gibiyim. Şu an her şey böyle geri yüklendi. Rüya gibi ya. Vay be. Gerçekten o kadar güzel eğlenceli günlerden sonra şu an şurada olmak biraz çok garip geliyor bana. O hızlı hareketli günlerden sonra, hızlı hareketli hayattan sonra bu durgun hayata gelmek çok garip hissediyorum şu anda. Şu an sadece hissettiklerimi söylüyorum. Tabii ki de yarın buna da tekrar alışacağım ama geldiğim için mutluyum gene. Tabii ki de önümde bitirmem gereken bir yıl daha master'ım var. İşlerime geri koyulma zamanı. Artık eğlence falan bitti. Gerçek hayat burada. Ortam çok garip geliyor. Buraya alışmam zaman alacak. Şu an gerçekten burada olmak istemiyorum ama. Hiç böyle olacağını tahmin etmezdim ama çok kötü. Evet, geldim, yerleştim. Yaşamaya başladım. Ve Almanya'da şu an ikinci günüm geldiğimden beri ve 2 günde sabah işe gittim. Türkiye'nin kargaşasından sonra burası çok sakin geliyor şu anda. Şu an bir tane proje üzerine çalıştığım için ders çalışmaya devam. Daha bir boşa çıkamadım. Bir 6-7 günüm daha var. İşim falan da yerinde olduğu için, yani farklı bir şey kafamda takılmadığı için gerçekten mutlu hissediyorum. Yani eskiden iş bulma şeyiydi falan. Tatilim de var iş yerimde, 30 günüm, 36 günüm falan. Yani her sene 36 gün paralı bir şekilde gezebileceğim şu an. Gittim, gezdim, geldim ve aynı maaşı bu ay tekrardan alabileceğimi düşünmek beni aşırı güzel hissettiriyor. Bu yüzden şimdilik güzel, her şey yolunda. Şimdi burası mekan olarak tam böyle cadde bir yer ve şurada Duisburg'un büyük bir Hauptbahnhof'u var. Dibindeyim yani şu anda. Şöyle geliyorum, şuradan bisiklet sürüyorum ve her zaman şunu görüyorum. Adam şimdi yemek falan da getirmiş.
Adam bildiğin oraya yani yatak ev yapmış. Yemeklerini falan getirmiş, koymuş, bir şeyler koymuş poşetin içinde. Ve o 2-3 gündür öyle. Hiç kimse ellemedi. Muhtemelen hafta sonuna girdiği için burada gezen kimse yoktu. O yüzden öyle kaldı orada ama muhtemelen yarından itibaren onu alırlar. Ama komedi yani. <laughs> İlk gördüğümde bayağı gülmüştüm. Gene buradayım. Şu an sabah işten çıktım, saat 10 ve adam yatak da getirmiş, koltuk getirmiş. Neyse adam orada yatıyor. Şimdi uyandı, o hareket ediyor. Rahatsız etmiyor ama adam bildiğin koltuk getirmiş. Onu orada nasıl böyle izin veriyorlar bilmiyorum ama garip bence. Sabahtan beri evdeyim ama kargomu yeni getirdiler. Zile basmadan direkt kağıt bırakmışlar gitmişler. Şimdi geldim. Bir tane kiosktan aldım, eve gidiyorum. Yatakta yatarak bilgisayarda ders çalışabilmek için böyle bir masa aldım. Baya güzel görünüyor. Umarım yani yattığım sürece de ders çalışabileceğim bir imkan yaratmışımdır kendime. Moduma döndüm. Projeme başladım. Güzel gidiyor her şeyim. Sporuma da düzenli başladım. Almanya'daki eski düzenime devam. O uzun güzel tatilden sonra tabii ki de böyle şeylere geri dönmek biraz zaman aldı. Geleli herhalde bir 4-5 gün oldu. Yeni yeni topladım ve şu anda psikolojim, her şeyim tamamen odaklanmış halde Almanya'nın soğuğuna falan. Şu an mont falan giyerek geziyorum. Yani daha bir hafta önce tişörtten başka bir şey üstüme giyemiyordum. Yani sıcaktan tişörtle bile terliyordum yani. Bazen böyle değişiklikler gerekiyor. Ve vücut bile şoka girmişti ben ilk geldiğimde. Ben Türkiye'deki sürecimde Türkiye'de gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. Yani orada yaşıyor olsam diye düşünüyordum falan. Şu an yani orada yaşamadığım için bence Türkiye bana müthiş geliyor. Ve buradaki zaten Almanya'dan gidenlerin problemi bu yani. Sonuçta orada yaşamadığın için, orada bir çalışmadığın için falan şey geliyor böyle, her şey müthiş geliyor. Ama şimdi ben biraz mantıklı olarak düşünüyorum bu konuda. Türkiye müthiş de demiyorum hemen. Türkiye'de yaşasam gerçekten zor. Bu kadar kafam rahat olmaz. Buraya geleceğimi bildiğim için Türkiye'de son günüme kadar keyfini çıkartıyorum. Müthiş mutluyum. Müthiş enerjik oluyorum. Çünkü buraya geleceğimi biliyorum ve buradaki hayatıma devam edebileceğimi biliyorum. Ve buraya geldim, gerçekten burada sakin bir hayatım var. Güzel bir hayatım var. Türkiye müthiş diyorlar burada. Herkes Almanya'da, Almancılar. Yani burada doğup büyüyenler genelde Türkiye işte müthiş müthiş diye övüyorlar.
Bunu biliyorum çünkü tatile gidiyorlar. Ama burada sadece çalıştıkları için buranın güzel olmadığını düşünüyorlar. Ama benim için de Türkiye, evet benim için de güzel ama gerçekten buradaki hayatım da güzel. Hava değişikliğinden bir anda o kalabalık ortamdan böyle sakin bir yere geçmemden falan dolayı olmuştu benim buraya geldiğimde kötü hissetmem. Yoksa gayet her şey yolunda.